Sınav bittikten sonra neler yapabiliriz onları görelim. Sınavlarım diyoruz. Evet. Türkçe 5 yüklemiştik. Şu Mart sayısal denemenin de neler yapabileceğimize bakalım. Evet, sonuç takibi dediğimiz zaman ne oluyor? Bakalım. Kimlerin sınava girdiği gözüküyor burada. Şuradaki butona tıkladığımız zaman tekrar giriş hakkı verebiliyoruz öğrenciye. Bir sorun yaşadığı, cevapları giremediği zaman, internet koptuğu zaman buradan şu tekrar giriş butonuna tıkladığımız zaman öğrenci tekrar girebiliyor sınavına. Buradan soru frekanslarını görebiliyoruz. Evet. Bakın mesela birinci soru 2 kişi A yapmış, 3 kişi C yapmış, 3 kişi D yapmış. Boş bırakan olmamış soruyu. 18 kişi de doğru yapmış. Pardon. Boş bırakan 3 kişi. Boş bırakan 3 kişi. Başarı durumu tıkladığımız zaman bu şekilde bir bilgi geliyor. Sonuç takibi dediğimiz zaman ne oluyormuş ona bakalım. Tamam. Kazanımlarımızı yüklemediğimiz için gözükmüyor. Öğrenci sıralaması diyelim. Öğrenci sıralaması da bu şekilde. Buradan şu öğrenci sıralamasını tıkladığımız zaman öğrencinin hangi sorulara doğru cevaplar verdiğini görebiliyoruz. Bakın bu öğrenci sadece matematikten iki soruyu yanlış yapmış. Diğerleri tüm yeşil. Geri gelelim. Geri gelelim. Tümünü seçtiğimiz zaman ne oluyor? Tümünü seçtiğimiz zaman şuradan Excel halinde de dosyayı açıp sonuçlara görüp istediğimiz gibi düzenleme yapabiliyoruz.